4D Kamu İşleri TV kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bizlerin, hepimizin, işçilerin merak ettiği konu yeni zam, enflasyon oranı ve vergi muafiyetiyle işçiler ne kadar maaş alacaklar, ellerine net ne kadar geçecek. Enflasyon oranları tam açıklanmadığı için ve toplu sözleşmelerden kaynaklanan hepimizin farklı farklı oranları, sosyal yardımları olduğu için bu çok net olmasa bile Enes Vardar abimiz güzel bir tablo paylaşmış. Bu tabloda %10, %20, %30, %40 gibi zamlarla ne kadar net elimize geçecek bunu yapmış. Yüzdelik zam ile dedi, enflasyon oranı belli olmadığı için %10 olursa şöyle, %20 olursa bu olacak diye ayrı ayrı hesaplamış. Kendisine teşekkür ediyorum. Ve burada yol ve diğer fazla mesai ve benzeri ilaveler hesaplanmamış diyor. Yani arkadaşlar bu aslında minimum, hatta bunun ve üzerinde alacağımız sonucuna geliyor. Çünkü yol paramızı ekleyeceğiz. Bazılarımız mesailerini, bazılarımız sosyal yardımlarını. Ama bakalım minimum ne olacak? 176 TL 79 kuruş, yani %10 ile zam gelirse %5 artı enflasyon %5, 5201 TL 51 kuruş net kazanırız demiş. Burada arkadaşlar yol ve diğer gibi ürünler, diğer ekler yok. Diyelim ki %11 oldu, 178.40 TL'ye çıkar, 5228 TL 20 kuruş oluruz. Diyelim ki zam %12 oldu enflasyonla beraber, bu da 180.1 kuruş brüt ediyormuş ve bunun elimize net geçeri 5254 oluyor. Tekrarlamakta fayda var. Bunun içinde yol ücretleri yokmuş. %13 zam geldiği takdirde 181 TL 61 kuruş, yani bunun da neti 5281 TL 42 kuruş. 183 lira 22 kuruş olup yani %14 zam gelirse 5308 TL 11 kuruş. Olur da %15 zam gelirse 5327 TL 25 kuruş. %16 zamda 5361 TL, %17'de 5388 TL, %18'de 5412 TL, %19'da 5441 ve %20'de 5467 TL olacak. Arkadaşlar bu tablodan anladığım kadarıyla en az %12 zam geleceğini düşünürsek yol parası haricinde 5254 TL net kazancımız olacak gibi gözüküyor. Bu arada Ocak ayında bunlar olacak mı gibi sorular geliyor. Arkadaşlar Bu zamlar toplu sözleşmenin başlangıç tarihinden itibaren geçerli. Yani sizin Ocak ayında başlıyorsa Ocak, Mart ayında başlıyorsa Mart, Şubat ayında başlıyorsa Şubat. Herkes kendi kurumunda imzalanan toplu iş sözleşmesine bakarak hangi ay zam geleceğini hesaplayabilir arkadaşlar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.